Uygun fiyata müstakil yaşama geçmek istiyorum diyorsanız bu evi tercih edebilirsiniz. Hisar Mahallesi'nde bölgenin en uygun müstakil yazlık evi arkadaşlar. Villası veya adına ne derseniz fiyatı 7 milyon 300 bin TL'den pazarlıklı. Burada 400 metrekare arsa üzerine inşa edilen 3 tane evimiz var. Bitişik olarak yapılmış, ikisi ön cephe. Bu ön cephelerin ikisi de duruyor. Arka cephe satıldı. Fiyatlarımız 7 milyon 300 bin TL'den pazarlıklı. Liman yoluna 250 metre mesafedeyiz. Liman yolu dediğimiz Adnan Menderes Bulvarı. Evimizin önü böyle bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu fiyatlara daire de var. 2 artı 1 de var. 3 artı 1 de var arkadaşlar. Daha uzağa giderseniz daha iyisini de bulabilirsiniz. Böyle bir gerçek var. Şöyle bir dışarıyı göstereyim size. Bakın yan tarafının sınırları böyle ayrılmış. Bu alanı böyle depolama alanı vesaire gibi kullanabilirsiniz. Kullanımı size kalmış. Etrafı taş duvar. Bahçe aydınlatmalarımız çekilmiş. Güvenlik kamera hatlarımız var. Gördüğünüz gibi burada ufak bir yeşil alanı var. Tabi buna bakmanız lazım. Bu çamlar, bu çam ağaçları sizin sınırlarınızı temsil ediyor. Yani buradan itibaren diğer villaya ait. Burası da size kalmış. 7 milyon 300 bin TL'den pazarlıklı. Kat mülkiyeti alınmış, iskanı bulunuyor. Şöyle bir salon ve mutfak alanımıza bakalım. Brüt 93, net 75-76 metrekare burası. Salon ve mutfak alanı, yazlık bir ev. Çok kalabalık değilseniz 12 ayda oturursunuz. Denize ortalama 2,5-3 kilometre araçla gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Liman yolu yakın ama buraya 250 metre. Liman yolunun üstünde zaten zincir marketler, süpermarketler bulunuyor. Didim şehir merkezi ise buraya yakın konumda. Yani aracınızla 3 dakikada, 4 dakikada şehir merkezindesiniz. Şöyle bir merdiven kovasına bakalım. Şurada bir yakalım. İlk bu yatak odasına gir istersen. Üst katta zemin tipimiz parke gördüğünüz üzere. Evimizde kat kalorifer altyapısı hazır. Burada ikinci yatak odası. Evet, şöyle gelelim. Burada ortak kullanım banyo lavabomuz. Hemen size gösteriyor şu an kamera. Ve burada da son bir ufak yatak odası, bir de balkonumuz var. 7 milyon 300 bin TL'ye sahip olabileceğiniz bu bölgede fiyatlar 8,5-9'un üzerinde arkadaşlar. Baya baya bir üzerinde. Hepsinin ona göre seçeneği, eksiği, opsiyonu vesaire var. Daha hesaplı bir şey istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. Daha fazla bilgi için bizi aramayı, bizi Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.